Şimdi gelelim e, kur korumalı mevduat. E, burada çok önemli bir şey var. E, asgari ücretlere utanıyorsanız arsa alın deniyor. Ek iş yapın, su satın, ne yaparsanız yapın deniyor. Bir taraftan da kur korumalıları destekliyoruz hazineden ve müthiş bir para veriyoruz. E, Nebati şey demişti, en kötü senaryoda bile hazineye yük gelmeyecek. Geldiğimiz noktaya bak.
Yani ya bu, bu kadar e, doğru kelimeyi seçmeye çalışıyorum. E, neyse, yani bakan sorumluluğunda olan bir kişinin e, insanların yüzüne baka baka, toplumun gözünün içine baka baka bu kadar gerçek dışı bir cümleyi kuramıyor olması lazım. Son bütçe verileri açıklandı, bütçe rakamları açıklandı. Ağustos ayı on beş milyar lira çıktı kur korumalı mevduat ve toplamda da altı ayda da yanlış hatırlamıyorsam yetmiş beş milyarın üzerine çıktı değil mi?
Söyleyeyim. Grafiğimiz var mı arkadaşlar?
yetmiş beş küsur milyar liraya çıktı.
Evet. Nisan'da dört nokta altı milyar T L Çiğdem, Mayıs'ta dört nokta sekiz milyar T L, Haziran'da on altı nokta bir milyar T L, Temmuz'da yirmi üç nokta dört milyar T L, Ağustos'ta on beş milyar T L, toplamda da dediğin gibi yetmiş beş nokta altı milyar T L.
Evet. Yoksuldan alıp zengine veren bir sistem. Bu, bu kadar net bir şekilde özetlemek mümkün bunu. Yani çünkü bütçeye yükü bu. Yani siz bu yetmiş beş nokta altı milyar lirayı e, bu mevduatı tutan, bu birikimi yapabilecek e, düzeydeki insanlara vermeseniz bunu e, bütçe, bütçe önceliklerini başka türlü yapabilirsiniz. Farklı yerlere ayırabilirsiniz bu, bu kaynağı ama
Dövize endeksleyip döviz şeyi azaldı diyor. Asıl orada şöyle bir şey var. Bitirdiniz mi Çiğdem Hanım? Özür dilerim.
yo, yani bu bu şey, yani her bütçe her bütçe sonuç olarak bir tercihler demetidir.
Bitir, bitirsin Nevşin.
Bir siyasi iktidarın e, şeyi gösterir. Toplumun hangi kesimlerine neyine kadar aktaracağını gösterir. Bu yetmiş beş nokta altı milyar lirada A K P iktidarının tercihlerini, kamu kaynakları tercihlerini zenginden yana kullandığının net bir göstergesidir. Yani açık konuşmamız lazım.
Orada bir de şöyle de bir şey var. Şimdi kur korumalıya yatırırsan şirket olarak e, kamu bankasından düşük faizli kredi alıyorsun ya. Ne cambazlık var orada. Şimdi mesela senin Doğan, senin üç tane şirketin var. Doğan Şentürk Hırdavatçılık, Doğan Şentürk Pastanecilik, Doğan Şentürk Çiçekçilik, tamam mı?
Tamam.
Sen gittin Doğan Şentürk Hırdavatçılık, gidiyorsun K K M'ye diyorsun ki al ben K K M'ye para yatırdım, bana e, kredi ver diyorsun. Kredi, şimdi e, şeyin K K M'nin faizi yüzde on yedi, kredi alıyorsun yüzde on dört faizle.
On.
Aldığın parayı diyorsun ki götürüyorsun, ya diyorsun benim Doğan Şentürk pastaneciliğe borcum var, bana fatura kesmiş.
Oraya
Oraya, oraya götürüyorsun. O pastanecilikten o aldığın parayı K K M'ye yatırıyorsun. Yine şey çekiyorsun, düşük faizli kredi çekiyorsun, götürüyorsun pastaneciliğe.
Ali'nin külahı, Veli'nin külahı, evet.
Bir cebinden bir cebine, bir cebinden bir cebine koyuyorsun.
bir cebine gidiyor.
Aradan yüzde üç, yüzde üç, yüzde üç, yüzde üç
Benim memurum işini bilir.
Evet.
Tam oraya geliyor işte yani.
kâr ediyorsun.
Tabii tabii işini bilir.
Benim benim iş, iş
Bu işi böyle döndüren. Ve de
Eyvah.
insanım da işini bilir.
ben size bir şey söyleyeyim, Ankara'da yani bunu yapmayanlara gülüyorlar falan, ya sen yapmıyor musun falan diye şeyde o yeni böyle genç iş adamları şeysi var ya, hani şeyli AK Partili yapılar var ya, Çukurambar tayfası, ya sen yapmıyor musun falan diye yapmayanlarla da dalga geçiyorlar.
Vay be. Ondan sonra da utanıyorsanız, borçlanmadan utanıyorsanız arsa alın.
Bu arada yetmiş beş milyar dolar da son altı ayda e, yetmiş beş milyar dolar e, işte kur çıkmasın diye de piyasaya sürüldü.
Lira.
Ee, ekonomiyle ilgili bir yeni bir şey var. Onu çabucak söyleyeyim mi? Kaynak yaratma adına neler yapılıyor? Bizim meşhur resmi gazete şeyleri. Az önce resmi gazetede yayınlanmış, bizim yazarlarımızdan Filiz Pehlivan e, şey yapmış.
Geçen geçen sezondan
E, az önce yayınlanıyor. Cumhurbaşkanı kararıyla Balıkesir, Kütahya, Bingöl, Bolu, Çorum, İzmir, Kastamonu, Rize, Sinop, Mersin, Karabük orman sınırlarından çıkarılmış bir milyon beş yüz kırk dört bin metrekare alan.
Ha, bu şeye arsa galiba ayarlıyorlar.
Evet.
bu arsa oraya mı gidiyor?
Evet.
Bir de hazine arazilerini satacaklar mecburen.
Olabilir.
Yani bütçeye de para bulmak için e, hazine arazilerini satacak. Yani elde ne varsa satacak. Ne yapacak?
Ne kaldı satılacak başka ya?
Cari açığı nasıl şey yapacak? Kapatacak.
İşte bir onlar kaldı başka. Bunu da seçimde seçim sürecinde satacaklar.
Yani böyle yapacak.
Elde bir şey kalmayacak.
Evet evet. bir milyon beş yüz kırk dört bin metrekare.
Bu arada tabii bir de çevre şeyleri var.
Tabii tabii ayrı. O da ayrı.
Çevre sorunları.
Orman alanı olmaktan çıkarılmış.
Feci.
Evet.